Elimde Japonya'da Türkiye Yılı anısında iki bin üç yılında Darphane tarafından basılmış olan bir gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. Türkiye ve Japonya Dışişleri Bakanlıklarının iki bin üç yılında almış oldukları karar sonucunda on yedi Şubat iki bin üç tarihinden otuz bir Mayıs iki bin dört tarihine kadar çeşitli etkinlikler düzenleniyor Japonya'da. Bunların amacı da Japonlara Türk kültürünü anlatmak. Buradaki etkinliklerden bazıları Türkiye'de üç büyük İmparatorluk, Hitit, Bizans ve Osmanlı sergisi, Fazıl Say konserleri var, yağlı güreş gösterileri var ve e, bu etkinliklerin finansmanı da Dışişleri Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Bu para da Türkiye'de Japonya, Japonya'da Türkiye Yılı anısına basılmış olan bir hatıra para. Parayı incelediğimizde Japonya bayrağındaki ayı ve üstündeki Türk bayraklarını görüyoruz. on beş milyon Türk lirası olarak basılmış. O, o dönemde tabii ki sıfırlar henüz atılmadığı için. iki bin üç yılında basıldığını görüyoruz. Paranın arka tarafına baktığımızda Year of Turkey in Japan yazısını görüyoruz köşede. Altta da aynısının yani Japoncası var ve Türkiye'de Japonya yılı yazıyor aslında. iki bin üç yılın yazısını görüyoruz. Şurada Japonya yazıyor Japonca. Bu tarafta da Japonya bayrağındaki ayın üzerindeki Türk bayrağındaki ay yıldızı görüyoruz. Güzel bir birleşim olmuş tasarım anlamında. Sertifikamıza baktığımızda o dönemlerdeki sertifikalar daha tek sayfa halindeydi. Tekli bir kart halindeydi. Artık yakın dönemdeki sertifikalar yani iki parçalı ve içinde de bilgiler bulabiliyoruz ama bu dönemki sertifikalarda sadece paranın teknik özellikleri var. Paranın teknik özelliklerine bakalım. Paramızın nominal değeri on beş milyon Türk lirası. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşten üretilmiş. otuz sekiz virgül altmış bir milimetre çapında, otuz bir nokta kırk yedi gram ağırlığında. Proof baskısı var. Kenarına baktığımız zaman tırtıllı olduğunu görüyoruz ve on beş bin adet basılmış. Ee, sanatçılarsa A. Şirin, B. Cenudioğlu, N. Özgür. Ee, buradaki B. Cenudioğlu, Betty Cenudioğlu olduğunu biliyoruz. Size bir önceki videomda e, Türkiye'deki satranç olimpiyatları ile ilgili bir parayı göstermiştim. Oradaki sanatçıyla buradaki aynı. E, buradaki sertifikamızda da yan tarafında paranın üzerinde bahsettiğim Japonya'nın bayrağındaki kırmızı ay ve bizim bayrağımızdaki ay yıldızın birleşimini görüyoruz. E, Japonya'da Türk Yılı anısına basılmış olan gümüş hatıra paramız da bu şekilde. Diğer hatıra para ve para koleksiyonu videolarını şu an videonun üstündeki linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenebilirsiniz.